Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynayacağız. Arkadaşlar, Mad City, yani Mad City oynayacağız değil de bakın arkadaşlar, bugün yani diğer hafta filan ne gelecek biliyor musunuz Mad City'ye? Tren soyulacak arkadaşlar. Doğru duydunuz. Bildiğiniz öyle tren falan gelmişti. O soyulacak arkadaşlar. Fragmanı gelmişti. Ay, fragman diyorum. İşte şeyi. Hatta ben size şöyle göstereyim bir dakika. Bu ne ya? Ha, tamam. Bir dakika, ben size şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi fragmanı oynatacağım. Siz de izleyin. Sesini de şöyle açayım. İzleyin. Gördüğünüz gibi New Train falan diyor. Yollarda gidiyor. Adam soyuyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mad City'ye tren, yani belki yeni güncellemede tren gelecek. Belki diyorum, gelecek yani kesin. Arkadaşlar, bu videomuzda gördüğünüz gibi tren falan gelebilir dedim. Yani gelecek kesin gibi bir şeydi. Yoksa şu raylar niye yapılsın yani? Çok güzel. Aa. Ne gelecek? Bir dakika. Aa, minigun gelecek. Arkadaşlar, ben şu minigun'u alayım ilk önce. Hadi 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 hadi. Al. Al. Minigun'u al. Evet arkadaşlar, minigun'u aldım. Gördüğünüz gibi kim yapıyor? Aa, bir dakika. Dur bir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar bir kovalıyor beni, niye kovalıyor? Kovalamayın. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Ya bir dakika, pompalıyla. <gasps> O Heron Poppy. Heron Poppy mi o? Hayır, Heron Poppy değilmiş. Ya arkadaşlar ben şimdi öleceğim, bir dakika. Evet arkadaşlar onları atlattım. Heron Poppy sandım bir adamı. Sanırım takipçisi. Şu değil mi? Aynen bu. Sanırım takipçisi. Neyse. Bir dakika, tekrar gidelim biz oraya. Minigun'u da kaybettik. <gasps> Minigun. Aa, adamlar alamayacak çünkü ilk önce ben aldım. Bu da onlara ders olsun. İnşallah alamayacaklar. Neyse. Gidelim şöyle. Gördüğünüz gibi tren gelecek. Yani diğer hafta gibi bir şey gelecek sanırım. Yani şöyle göstereyim. Yani şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar. İşte bu tren. Şöyle göstereceğim demiştim. İşte bu tren arkadaşlar. Yani çalışmaz diyorsanız çok yanlış düşünüyorsunuz. Ya gelmişti bir şey falan. Zaten Mad City çok güzel olmuş. Bu ara arkadaşlar yani dediğim gibi şey falan. Yani güzel bir şey bu. Öyle şeyin gelmesi. Ya bence güzel bir şey. Ben o treni işe yaramaz gibi bir şey sanıyordum. Öylesine koydular sanıyordum. Meğersem öyle değilmiş. Arkadaşlar bu ara hala bulamadım yani. Lazer şeyi nasıl, ışın kılıcı nasıl alınır? Bulunca size söyleyeceğim. Bunlar ne? Neyse dediğim gibi arkadaşlar. Bu ne? Ha bu ara arkadaşlar bugün size bir şey söyleyeceğim.
Yani izlemelerim böyle artarsa ve abonem 20'ye gelirse ve izlemelerim, mesela bir video çektim. Bir günde kaç kişi, 10 kişi izledi diyelim. Ve abone sayım 20. Eğer öyle olursa artık arkadaşlar canlı yayın yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, canlı yayın yapmaya başlayacağım. Doğru duydunuz. Çoğu zaman oyun oynayacağım canlı yayında. Ama yüzümü göstermeyeceğim. Bu arada arkadaşlar, bilmeyenleriniz var mı? Çok kişi biliyordur diyor. Biliyordur. Bakın, çok kişi biliyordur diye düşünüyorum. Ben ne olur ne olmaz söyleyeyim. Buraya gidiyorsunuz. Bakın, pervane gibi bir şey var. Helikopteriniz olması gerek. Ya da uçan bir karakter. Gidiyorsunuz bu mağaraya geldiğinizde yumurta silahı burada olacak. Çok güzel bir silah. Gayet güzel. 3 mermisi var. Atıyorsunuz. Yani 3 mermisi var da olsun. Bir süre sonra patlıyor. Eğer bir adam, mesela ben neyim? Süper kahramanım. Mesela bir hırsız geldi. Bu ara mermilerini şey yapınca şeyler falan, kabuklar oluyor. Yere düşüyor. Mesela bir hırsız geldi. Attım. Yumurta ona direkt değerse direkt patlıyor. Ya çok güzel bir silah. Baya güzel de vuruyor sanırım. Kaç vuruyor bilmiyorum. Unuttum. Kaldırılmamış. Ben de sizi göstereyim dedim. Tabi bilenler vardır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Öyle dediğim gibi falan. Tren gelecek. Tren gelecek. Tren gelecek. Tren gelecek. Tren. Aha, Mesut var. Neyse. Tren gelecek. Tren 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 tren. Tren gelecek. Tren gelecek. Tren tren. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yarın gibi inşallah video çekeceğim.
Video burada sona ermiştir arkadaşlar. Mesut aldım. Neyse. Zaten bitecek birazdan. Diğer videomda arkadaşlarım gelmesini çok isterim. Azat ya da Mert gibi. Bu ara videoyu izliyorsanız Azat ve Mert gibi. Gelsinler inşallah. Neyse arkadaşlar. Ha, dediğim gibi. Mert, Azat bu videoyu izliyorsanız sizi ararım. Gelirsiniz İnşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona ermiştir. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bye. Bye. Bye.